Herkese merhaba. Bugün kereviz yemeği yapacağız birlikte. O zaman başlayalım. Kerevizleri yıkadıktan sonra bekletmek için unlu ve limonlu bir su hazırlıyoruz şimdi. Bu su kerevizlerin kararmasını önleyecek. Ayrıca aroma katacak limonlu olduğu için. Suyumuz hazır. Şimdi soyup doğradığımız kerevizleri bu suyun içine koyacağız. Önce sap kısmını keselim. Kerevizlerin saplarını yemeklere aroma vermek için de kullanabilirsiniz. Köftenin içine çekilince falan çok güzel oluyor. O yüzden bunları atmayın lütfen. Evet, kerevizler hazır. Şimdi bunları doğrayalım. Normalde evde yemek tarif verenler küp küp doğrarlar ama ben yarım daire şeklinde doğrayacağım.
Pişirene kadar bu suyun içinde bekleyecekler. Biz o sırada havucumuzu doğrayalım. Zeytinyağını tavaya aldıktan sonra ince kıyılmış soğanlarımızı, iki adet soğanı yağın içine alıyorum. Daha sonra bunları kavuruyorum. Daha sonra kerevizimi süzüp kavurmaya devam ediyorum. Havuçları ekliyorum. Biraz kavrulduktan sonra baharatı ve domates biberlerini ekleyeceğim. Benim tencerem küçük olduğu için sürekli alt üst yaparak kavuruyorum. Çünkü yağ sürekli bir tarafına gelmesin diye. Şimdi biberleri ve domatesleri ekleyelim. Baharatlarını ekleyelim. Pul biber, kırmızı biber, karabiber ve biraz da kimyon. Başaramadık. Tuzumuzu da ekleyelim. Pişme seviyesini sebzelerin yumuşaklığından ölçebilirsiniz. Bakın. Pişmiş görünüyor.
Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Evet, dengeli bir akşam öğünümüz hazır. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın lütfen.